Almanya çoğu zaman olduğu gibi bugünlerde de gene gündemi belirliyor. Bir yanda yabancı kökenlileri, göçmenleri ülke dışına sürmeyi, tehcir etmeyi planlayan aşırı sağcı ve İslam düşmanı Almanya için Alternatif Partisi kısa adıyla A F D. Diğer yanda ülke savunmasını dahi göçmenlere devretmeye hazırlanan Alman hükümeti ve Alman ordusu. Almanya yaman çelişkiler ülkesi oldu dersem herhalde yanlış olmaz. İşte Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius'un ordudaki personel açığı için harekete geçildiğini ve yabancıların Alman ordusuna alınması teklifinin titizlikle incelendiğini duyurması da bunun bir delili. Esasında Savunma Bakanı Boris Pistorius ülkede yaşayan, özellikle ülkede yaşayan ancak henüz Alman vatandaşlığına sahip olmayan ve Almanya'da ikinci ve üçüncü kuşak olarak tanımlanan yani genç göçmenlerin askere gidebilmesi için çalışmalar yapıldığını resmen açıkladı, duyurdu. Şu anda Alman pasaportu taşımayanların asker olamadığını ancak ihtiyaç halinde istisnaya izin verildiğini hatırlatan bakan, ülkede yaşayan göçmenlerin yanı sıra diğer Avrupa Birliği ve NATO ülkelerinin vatandaşlarının da Alman ordusunda askerlik yapması konusuna yönelik titiz bir araştırma yapıldığını söyledi. Bakanın NATO ülkelerinden bahsetmesi böyle bir durumda Türkiye'den de isteyenlerin Alman ordusunda askerlik ihtimalini gündeme getirmiş oldu. Ana muhalefetteki Hristiyan Demokrat Birlik Partisi ile hükümet ortağı Hür Demokrat Parti F D P'nin de bu teklife sıcak baktığı öğrenildi. Alman ordusunda yaklaşık yüz seksen bin erkek ve kadın hizmet veriyor. Bu sayının iki bin otuz bire kadar iki yüz üç bine çıkarılması hedefleniyor ancak yaşlanan nüfus ve iş gücü eksikliğinden dolayı bu yılki yirmi bin asker açığı bile kapatılamayacak şeklinde bir yorum yapılıyor. Bu arada Savunma Bakanı'nın teklifi daha sıcak bir şekilde tartışılırken ordu tarafından hazırlanan ve reklam panolarına asılan afişlerde Türkçe olarak donanmamızın bir parçası ol ifadesiyle adayların başvuruda bulunması istenmeye başlandı. Özellikle Türklerin yoğun olduğu bölgelere asılan ilan ve afişlerde kalifiye personelin çeşitli meslek gruplarında iş başvurusunda bulunabileceği belirtiliyor. Zorunlu askerlik hizmeti iki bin on bir yılında tamamen kaldırılmıştı. Almanya'da o dönemden bu yana profesyonel ordu anlayışıyla askerler maaşlı olarak görev yapıyor. Askerlerin ortalama maaşı rütbe ve hizmet yıllarına bağlı olarak değişirken örnek olarak donanmada üçüncü kademedeki bir kaptan yaklaşık dört bin, on beş yıllık deniz kaptanı yedi bin euro brüt maaş alıyor. Savunma Bakanı Pistorius, Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle son zamanlarda Alman ordusunun yeniden e, yapılanmasını sıklıkla gündeme getiriyor ve Almanya'nın kendisini savunabilecek e, çok bir büyük e, sağlam bir güce sahip e, olması için orduya daha fazla yatırım e, yapılmasının kaçınılmaz olduğunu sıklıkla tekrarlıyor. Almanya Başbakanı Olaf Scholz da Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasından hemen sonra e, Alman ordusunun modernizasyonu için, yenilenmesi için yüz milyar euroluk özel bir fon ayrılacağını duyurmuştu. Bu arada e, Savunma Bakanı Boris Pistorius e, bir açıklama yaptı. E, bütün bu gelişmelere paralel bir açıklama yaptı ve e, Alman ordusunun envanterinde bulunan altı helikopterin Ukrayna'ya gönderileceğini açıkladı. Söz konusu e, helikopterler hem e, nakliyat için hem de savunma amaçlı olarak e, hareket alanında e, çalışabilecek e, konumdalar. Bunun garantisini verdi e, Savunma Bakanı. Yani e, belki de Almanya'nın şu anda elinde bulunduğu, bulundurabildiği ya da bulundurduğu helikopterlerden, sağlam helikopterlerden bazıları, toplam altısı stoklarından altısı, altı adet helikopter Ukrayna'ya gönderilecek.